Daha önceden, ha şimdi açtın.
He.
Burası Şebinkarahisar'ın Kınık Köyü. Şimdi biz burada ceviz şey suluyoruz. Desene gel kameraman böyle gel.
Kameraman
Gel şöyle. Şimdi burası eski imamları, müezzinleri yetiştiren Hüseyin Akkuş amcamız koronadan vefat etti. Korona zamanında 2002'de, 2022'de. Şimdi o amcamız burada kaza yapmış. Kaza derken kalp krizi geçiriyor. Buradaki ağaç, şu taşlara vurmuş. Bu taşlara da onun şey için diyelim ki.
Anısı için.
He. Yani kurt kuş yesin diye oraya biz ne yaptık? Dut ağacı diktik. Şimdi sulaması da bize düşüyor. Şimdi bu 3 yaşında bak. Şimdi mesela ben Şenol Dal, benim burada cevizlerim var. Ben buraya su götürürken ne yapıyorum? Bunu da suluyorum. Bak. Bunu da suluyorum. Bunun duasını alıyorum. Peygamber Efendimiz ne demiş? Yarın kıyamet kopacağını da bilseniz ağaç dikin demiş. Biz de ağaç dikiyoruz. Şimdi buraya gelmişken bugün ayın kaçı Murat? Ayın?
Bugün ayın 7'si.
7'si mi? 7?
7 mi 8 mi ne?
7, 7, 7, 7 Temmuz'da ya. 7 Temmuz'da. Şimdi akşam üzeri güneş açıyor. Şimdi burada biz ne yapacağız? Bir ilahi çekeceğiz. Kime kalmış fani dünya? Her şey yalan, her şey rüya. Ömür benzer akan suya. Yalan dünya, yalan dünya.
Nereye gidiyorsun? Eve mi gidiyorsun?
Ömür benzer akan suya.
Eve mi gidiyorsun?
Buradayım burada.
Yalan dünya, yalan dünya. Yalan dünya, yalan dünya. Dünyada kim, bu yan çek kameraman. Dünyada kim görmüş vefa?
La kedi.
Çekiyoruz türlü cefa. Nerede Muhammed Mustafa? Yalan dünya, yalan dünya. Yalan dünya, yalan dünya. Nerede Muhammed Mustafa?
Kolumu ağrıdı la.
Yalan dünya, yalan dünya. Yalan dünya, yalan dünya.
Bitir iyi.
Motorcuyu çekebilirsin, motorcuyu.
Çektik he.
Evet şimdi
Tamam, eline koluna sağlık. Kameraman senin de.
Sen var ya sen.
He.
Hiç tut dikmesini bilmiyorsun.
Niye bilmiyoruz? Adam orada şey yapmış. Kaza geçirmiş. Hüseyin amca burada kaza geçirmiş.
Aha çukura koyacak.
Hüseyin Akkuş var ya bizim.
evet evet.
Eski hocamız.
Aha bu çukura koyacak. Aha bu çukurda su birikecek.
Yok yok. O kaza yaptığı yere yaptık biz. Kaza yaptığı yere.
Vanlı, Ağrılı birisi Şenol abimiz çekmiş. Geçen dün yayınlamış. Diyor ki yok böyle bir ses, yok böyle bir ilahi, yok böyle bir İslam diyor. Ne kadar methediyor seni ya.
He, doğru doğru.
Vanlı mı, Ağrılı mı ne öyle bir çocuk yani. Dedim o Şebinkarahisar'ın Kınık köyünden dedim. Benim de komşum oluyor dedim kardeş.
He. Doğru. Hadi yolunuz açık olsun. Sağ.
Eyvallah, teşekkür ederim.